Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Huawei AppGallery ve Kung Fu Saga sponsorluğunda Kung Fu Saga'nın bölüm 2'siyle karşınızdayım. En son kanat almıştık. Gördüğünüz gibi bu çok güzel parlak kanatları almıştık. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım karşımıza neler gelecek. Gerekli tüm linkleri açıklamalar kısmına ve yorumlara bıraktım dostlar. Mutlaka göz atın. Videonun ilerleyen dakikalarında Huawei AppGallery nasıl indirilir ve Huawei AppGallery üzerinden Kung Fu Saga'ya alışveriş yaparsanız ne gibi avantajları var, bundan bahsedeceğiz. Hadi gelin oyuna geçelim. Hemen görevlerimize devam edelim dostlar. Burada bir tane gördüğünüz gibi Dünya Kutsal Kılıç, Dünya Kutsal Asker mi yazıyor? Ne yazıyor orada? Dur bakalım. Şunu tamamlıyoruz. Burada başka tamamladığım herhangi bir şey yok. 20 tane ayakkabı verdi. 56 seviye olunca ejderha kafası, kılıç ruhu 70'te, 65'te çantası. Bunları toplamam gerekiyor. Şimdilik %25'lik bir kısmını tamamladım. Yani bunların önemli olabileceğini düşünüyorum. O yüzden tamamlamaya çalışacağım. Kanatlarımızı şöyle bir geliştirelim. Oyunda başka nasıl kanatlar var acaba? Onu da çok merak etmiyor değilim. Ama oyunda pelerin sisteminden tutun hani birçok seçenek olduğu için az çok kozmetik açıdan daha iyi olduğunu zaten size en başta gösterdim. Şu bineği oyuna başladığınızda ilk videoda söylediğim gibi 30 dakika kullanabiliyorsunuz dostlar. İlk satın alımı yaparsanız da çok güçlü bir şekilde oyuna devam etmeniz mümkün. Tabii ki yani bu ilk satılım sadece sizin çok daha kolay ilerlemenizi sağlıyor. İlk etaplarda hani pay to win çok da bir unsur olduğunu söyleyemem. Ama tabii ki sonradan ilerledikçe PvP kısmına gelince birazcık hani pay to win durum söz konusu olabilir agalar. Burada rezervasyon ödülleri var da ben bunların hepsini aldım galiba. Ulan oyun çok sağlam rezervasyon yapılmış ya. Yani oyunun baya oynayanı var, baya seveni de var. Benim çok tarzım bir oyun değil ama size bu tarz oyunları sevenlere böyle iş yerinde, telefonu eline aldığında sadece hani böyle çarı kontrol edebilecek oyunları sevenler varsa Kung Fu Saga bu konuda tam size göre bir oyun diyebilirim. Bu tarzı sevenler için iyi bir oyun. Ben birazcık daha hardcore oyunları seviyorum. Ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır agalar. Abi çok fazla gereksiz şey vardı, hepsini erittim. Bunlar şimdilik zorlamıyor beni ama biz şimdiden 51 seviye olduk gibi bakalım. Hadi hayırlısıyla. 52 olduk hatta, ben 51 olduk diyorum ama 52 olmuşuz bile. Günlük görevleri veriyor. Hayır hayır, ver abi görevi. Aa bakın VIP olursanız günlük görevleri hızlı bir şekilde yapabiliyormuşsunuz. Görevi kabul ettim abi. Aa keşke kabul etmeseydim. Ben ana göreve gitmek istiyorum abi. Bunlarla uğraştırmayın beni. Şimdi bir boss'a karşı savaşıyoruz. Bakın ellerim şu an serbest. Zaten bakın oyunun sunduğu olay da bu. Yani iş yerinde oynayın. Okulda teneffüste oynayın telefonunuzu sokabiliyorsanız ya da okulunuzda telefon yasak değilse. Yani öğle aranızda oynayın. Yani bu tarz basit bir şekilde karakterinizi kontrol edebilin diye bu tarz bir sistem var ve bu tarz oyunlar zaten bundan dolayı seviliyor. Yani oynayan kişiler sizce gidip başka bir oyun oynayamıyor mu? Tabii ki oynayabiliyor. Hem düşük sistem olması hem de böyle aynı bir pet besler gibi oyunda karakterinizi kontrol edebiliyor olmanız bence en önemli şey. Neyse bir tane zindana girdik şimdi abi.
Yeteneklerimiz tüm zindanı temizlemek için yeterli gibi duruyor. Bu zindanın sonunda boss gelir mi diye tahmin ediyorum. Gelir yani. Şimdi 4 dakika 48 saniye içerisinde bu boss'u da kesmem lazımmış ki biz zaten kestik. Şimdi ana görevi yapabilmem için 55 seviye olmam gerekiyormuş. O yüzden yan görevleri yani döngü görevlerini yapıyorum. Döngü görevlerini yaparken de birazcık daha yavaş kasılıyor olabiliriz. Yani sağlam ödüller veriyor. Bu da çok pahalı değil yani 0.99 dolar mı ne? 0.99 dolar da 20 küsur lira yapıyor diye tahmin ediyorum. Şimdi tam doların kurunu bilmiyorum ama şu toplanılabilir şeylerin hepsini toplayın, işinize yarayacaktır mutlaka. 7 günlük giriş etkinliği, buraya da toplayalım hemen. Bu ilk oyuna başladığınızda verdiği şeyleri düzgün bir şekilde kullanırsanız emin olun çok rahat bir şekilde ilk seviyelerde zorlanmadan gelişim sağlayabilirsiniz. Şuna bak, 3 tane aynı bineği kullanan kişi bir araya geldiğimiz zaman oyunun tüm ekranını kaplıyoruz. Kanatlarımızı geliştirecekmişiz. Geliştirelim abi. Daha ne kadar geliştireceğiz? Hiç etrafta farklı renk kanadı olan birini de görmedim. Var biliyorum ama şunun bakayım, onun kanadı da aynı. 56 ana görev. Kritik an göreviymiş. Şu an için oyunun bu arada fazlasıyla Türk oyuncusu var dostlar. Emin olabilirsiniz. Yani Türkçe dil desteğine sahip olduğu için ve Türkler bu tarz oyunları oynamayı gerçekten seviyorlar. Devam ediyoruz. Kritik an görevine gelmişiz. Şimdi bu görevi verince onu tamamlayabiliyoruz galiba. Dur neyse, biz zindana girdik. Zindandan sonra kritik an görevimizi de tamamlayalım. Bu zorlar mı bizi? Zorlamaz. Çok rahat bir şekilde keseriz. Canımızı bile zaten götüremiyor. Şöyle arkasına geçsem diye düşündüm. Geçemedim abi. Vur kankam vur, tamam. Sen bana bakma. Sanki hani onun yeteneğinden kaçsam çok fazla hasar veriyormuş gibi de triplere giriyorum. Bu tarz oyunlarda ilk seviyelerde zorlanmanız neredeyse imkansız dostlar. Hemen girelim. Kritik an görevinde yapalım. Şuradan elmasımızı da çekelim. Sonraki görev 65 seviyedeymiş. Şimdi diğer göreve geçmeden önce gelin size tekrardan Huawei AppGallery nasıl indirilir ve Kung Fu Saga'yı Huawei AppGallery üzerinden oynarsanız ne gibi kazançlar elde edebilirsiniz bundan bahsedeyim. Huawei AppGallery'yi dostlar herhangi bir Android telefona çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Ben indirme linklerini ve Huawei AppGallery'nin Discord sunucusunu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hatta bir tane rehber videoda var dostlar. O videoyu kullanarak Android telefonunuza indirebilirsiniz. Tabii ki isterseniz Android emülatörü de indirmeniz mümkün. Yani telefonunuzun olması da şart değil. Gelin bugün emülatörü nasıl indirilir bunu anlatayım. Emülatörden tarayıcıya girdik dostlar. En basit şekilde AppGallery yazalım arama butonuna. Bakın AppGallery çıkıyor. Hemen ilk sayfaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen sol üstte indirme seçeneği var. AppGallery yükle diyoruz. Yine de indir diyoruz. Kesinlikle zararlı bir APK değil. Bildiğiniz Huawei'nin orijinal uygulaması dostlar. İndirdi, aç diyoruz hemen. Yükle diyoruz. Yükledikten sonra tekrardan aç diyoruz. Gördüğünüz gibi AppGallery'nin uygulama kurma ekranı geliyor. İleri diyoruz, kabul ediyorum diyoruz, izin ver diyoruz.
Zaten daha sonra tüm yükleme işlemlerini yaptıktan sonra emülatörünüzün ekranına AppGallery seçeneği geliyor. AppGallery'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi AppGallery açıldı. Buradan AppGallery hesap bilgilerinizi çok rahat bir şekilde oluşturup giriş yapabilirsiniz dostlar. Benim zaten var ama burada en önemli kural HMS Core'u yüklemeniz gerekiyor. HMS Core AppGallery güncellemelerinizi hızlı bir şekilde almanızı ve uygulamadaki tüm yedekleme işlemlerini yapmanızı sağlıyor. Yine kesinlikle zararlı bir uygulama değil. Çok basit bir şekilde indirebilirsiniz. Böyle bir uyarı verebilir. AppGallery ilk defa yüklüyorsanız ya da herhangi bir APK'yı ilk defa yüklüyorsanız ayarlara giriyorsunuz dostlar. Bu uygulamanın bir şeyler yüklemesine izin ver diyorsunuz. Sonra yine aynı şekilde geri deyip yükleme işlemini tekrarlıyorsunuz. Bitti diyorsunuz. HMS Core zaten doğrudan giriş yapabileceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Ben hemen giriş yapayım. Benim zaten Huawei AppGallery kimliğim olduğu için ben hızlıca giriş yapayım. Evet, giriş işlemimizi de yaptık. Ben kendi hesabıma girdim. Hemen şöyle birazcık AppGallery'nin ekranını inceleyelim dostlar. Gördüğünüz gibi burada bakın yeni oyunları sırasıyla dizmiş adamlar. Farklı uygulamaları da doğrudan buradan indirebilirsiniz. Özellikle bazı uygulamalar konusunda AppGallery'de çok daha hızlı güncelleme alabiliyorsunuz dostlar ve bu uygulamanın en güzel şeyi de oyunlara özel indirimler çok fazla oynuyor. Şimdi burada bakın kampanyalar kısmı var. Kampanyalar kısmına tıkladığınız zaman oyunlara özel etkinlikleri ve indirimleri görüyorsunuz. Eğer ki online oyunları oynarken gerçekten para yatırıyorsanız buradan yatırmanız, AppGallery üzerinden yatırmanız büyük avantaj olacaktır. Şimdi kampanyalar kısmına gelmişken videomuzun ana konuğu Kung Fu Saga'dan bahsetmezsek olmaz. Çünkü onun da gerçekten güzel bir kampanyası var. Eğer oyuna para yatıracaksanız bu kampanyayı incelemeden kesinlikle yatırmayın. Şimdi gördüğünüz gibi yeni fantezi macera RPG. Kung Fu Saga bildiğiniz gibi yeni bir oyun dostlar. Dikey olarak da oynanabiliyor ve oyunun içerisinde mmorpg unsurları olduğu için rekabette bazen para yatırmak gerekiyor. Siz de eğer para yatırarak oynayan bir oyuncuysanız harcamalarınızın boşa gitmesini kesinlikle istemem. Çünkü gördüğünüz gibi yaptığınız harcamalar %15 bir şekilde Huawei puan olarak iade ediliyor dostlar. Yine açıklamalar kısmına bıraktığım linkten bu oyunu indirebilir ve bu kampanyayı inceleyebilirsiniz dostlar. Tarihler burada yazılı. 1 Haziran 15 Ağustos arasında geçerliymiş. Gördüğünüz gibi özel AppGallery hediye paketi bu ücretsizmiş. Bunu direkt kullanabilirsiniz. Teklif 1'de ne diyor? Tüm oyun içi harcamalarınızda %15 Huawei puan hediye. Bir Huawei puan 1 TL'ye eşitmiş. Yani doğrudan AppGallery harcamalarınızda da Kung Fu Saga harcamalarınızda da bu puanlarınızı kullanabileceksiniz. Aynı zamanda ne diyor? Bu özel AppGallery teklifi tüm Android cihazlar için geçerlidir. Yani emülatörden de oynayabilirsiniz. Samsung cihazdan da Xiaomi cihazdan da fark etmiyor. İlk başta gösterdiğim gibi AppGallery'yi indirmeniz yeterli olacaktır. Ayrıca VIP bonus olayımız var. Ayda 9500 liradan daha fazla harcıyorsanız her ay 31.920 liraya varan indirim kuponu kazanabilirsiniz. Belki video izleyenleriniz bu miktarlar çok yüksek diyebilir ama dostlar ben de bir mmorpg oyuncusu olduğum için oyunlara çok fazla para yatıran kişi olduğunu biliyorum. Bu VIP programı da oyuna çok fazla para yatıranlar için uygun bir program dostlar.
Ayrıca Discord ailesine katılmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına yine Huawei AppGallery'nin Discord sunucusunu bıraktım. Yorumlara da sabitlemiş olacağım dostlar. Evet, tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Unutmayın, tekrar tekrar iletiyorum. Gerekli linkler açıklamalar kısmında ve yorumlarda dostlar. Şimdiye kadar ilk bölümden bu zamana sürekli olarak görevle ilerledik ve ilk etaplarda zaten amacımız da görevle son seviyeye ulaşmak. Son seviyeye ulaştıktan sonra zindanlardan ve bosslardan dostlar en yüksek seviye eşyalarımızı düşürmek ve onları geliştirmek olacak. Daha sonra sunucu savaşlarından tutun, hani farklı haritalarda PvP mücadelelerine kadar her şeyi yapacağız. Şurada Barutçu diye bir karakter gördüm ha. 70 seviyede diğer kişilerin bilgilerini görebilirmişiz. 70 seviye olmam lazımmış ya. Yani oyuna baya başlayan var ya. Bunların hepsinin Türk olduğunu düşünün bir de dostlar. Yani hepsi Türk. Oyunda şu an Avrupa TR sunucusundayız. Mesela Tanrı Kut var şurada. Yani herkes Türk. Bu da demek oluyor ki yeni başlayan sayısı fazla. Oyunda klan lonca bularak yeni arkadaşlıklar kurabilir, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Hazır çöp çatanlık sistemi de var artık, kafanıza göre takılırsınız. Flama taşı var. Beceri etkisi etrafta 4'ten fazla canavar olduğunda beceri hasarı %20 artarmış. Oğlum baya pasif yetenek de varmış lan aslında. Hani biz kullanılabilir yetenek az dedik ama oyunun olayı acaba pasif yetenekler mi? Bu zindan zor olabilir. Nedense 10'dan geriye doğru sayıyor. Normalde sanki bu sayma işlemi biraz daha kısa sürüyordu diye hatırlıyorum. İlham topluyormuşuz. Yok hayır, ekstra ilham ve etki basabiliyormuşuz. Bu da yüksek ihtimal düşürmek istediğimiz eşyaların düşürülme şansını arttırıyor olabilir. 20 saate çıkarttım. Tabii ki onun kullanımını hani böyle sürekli sonsuz arttıramıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Mutlaka bir kuralı vardır. Ekstra da tecrübe puanı alma şansımı %100 arttırdım. İlhamı da %30 arttırdım dostlar. Yani burada ekstra bu zindanı dönerken daha fazla tecrübe puanı ve ilham kazanacağım demektir. 1 dakika 12 saniye sonra bu zindan bitecek dostlar ve biz de şu kazandığımız tecrübe puanıyla karlı bir şekilde buradan ayrılacağız. Çok iyi, 1.15 milyon tecrübe puanı kazandım dostlar ve direkt 65 seviyeye yükseldim. Zaten 65'te şu ana görevi yaparak ejder çantasını da elde edeceğiz. Acaba onu %100 yapınca ne olacak? Çok merak ettim şu an. 30 tane yılan oluşumu keseceğiz. 30 tane yılan oluşumundan sonra mı verecek bunu? Hayır. Öncü ada gizemi dostlar. Öncü ada gizemi görevine gelmemiz lazım. Bu zindanda tamam biz güzel tecrübe kazandık da ana görev konusunda da bir tık geride kaldık şimdi ya. Neyse sorun yok. Sonuçta level'ımız geride kaldığında bize yan görev yapıyor. Biz birazcık öne geldiğimiz zaman yan görev yapmadan ana görevleri takip edebiliyoruz. 67 seviye olduk. O kılıcı bu videoda tamamlayamayabiliriz dostlar. Umarım Huawei AppGallery, Kung Fu Saga tekrardan sponsor olur da size ben onların şerefine o kılıcı tamamlamış bir şekilde yeni bir video daha atabilirim. Hani zannetmiyorum, yüksek ihtimal tamamlayamayız gibime geliyor.
Hani kılıcı tamamlayamayız. Tamam doğru, onu tamamlarız ama şu yani öncü ada gizemini hallederiz ama 70 seviye aslında ana görevi bitirecekmişiz 70 seviyede ya. Çok da bir fark yok. Şunu hemen bir tamamlayayım abi. Burada çok güzel zavallı köşe diye bir şey aldık ve seviye 70'te 69'uz şu an. Ana görevlerimizi bitirme görevini yapacağız. Ana görevler bittikten sonra ne yapacağız acaba? O da çok ayrı bir merak konusu. Ne kadar tatlı bir teyzeydi lan o. Bunlardan da bir 30 tane kesecekmişiz. Abi anladığım kadarıyla ana görevlerde sona yaklaştıkça 30 tane şundan kes, 35 tane şunu yok et gibi şeyler bol bol karşımıza geliyor. At kartı diyor. Bunu özelleştirebiliyormuşuz. VIP 4'te özelleştirilmiş avatar kullanabiliyormuşuz. Burada bilgilerimizi yazabiliyormuşuz. Oğlum USA değil lan. Türkiye diyorum mesela. Erkeğim lan. Hani erkek yani. Hobiler. Ne severim? Dans etmeyi sevmem. <laughs> Pardon. Oyun dans eti kapat, tamamdır. Dans et, oyunu severim, animasyonu severim, futbolu severim, yüzmeyi severim, balık tutmayı beceremesem de severim. Neyse tamamdır. Hobilerimizi de yazdık. Hem oyun oynayacağız hem de çöp çatanlık sitesi gibi <laughs> yeni insanlarla tanışacağız. Türkiye sunucusu olduğu için Türklerle tanışma ihtimaliniz de çok yüksek. Yani benden söylemesi. Of, barutçu çok iyiymiş lan. Kostümünü çok beğendim. Suikastçı oynuyor. Çok tatlı bir kostümü varmış. Aleykümselam. Bunun bilgisine bir bakalım abi. Bu da güzel duruyor. Kostümü güzel ama kanatları eski yani. Bizde de bu kanatlardan var. Sen neymişsin abi? Sana bakalım. Yok, bu da standart. Bunu da çok beğenmedim. Kado'ya bakalım abi bir. Kado da selam demiş. Kado da suikastçı ama bizim gibi standart bir kostümü var. Sistemde şöyle güzel şeyler çıkartanlara bir bakalım abi. Dur. Dur lan dur. Şuna bakayım bir. Ice of Hurt. Ice of Hurt. Oo, bunun da kostümü çok tatlıymış. Bu da benim gibi büyücü. Ya neden hep böyle şirin tatlı civcivler veriyorlar bu tarz oyunlarda? Hani çok parlak ve güzel bir binek. Şu kaderdeki şeylerimizi yapamıyor muyuz abi? Ve yüce kötülük görevini tamamlamışız biz zaten. Oğlum ne verdi lan o? Bir tane kılıç verdi. Bir dakika. Bir dakika abi. Ha, şuradaymış. Ben de kullanıyorum zannettim. Yani yine güzel duran güzel bir eşyamız oldu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size ayrı ayrı teşekkür ederim. Videoya sponsor olduğu için Kung Fu Saga ve Huawei AppGallery'e de teşekkür ederim dostlar. Gerekli linklerin hepsini açıklamalara ve yorumlara bıraktım. Göz atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.